Herkese selamlar. Arkadaşlar neredeyiz? Sakarya Pamukova Kemaliye Mahallesi'nde 5128 metrekare arazi içerisinde prefabrik bir evimiz. 80 metre içerisi full eşyalı, elektrik suyu olan mükemmel bir arazimiz. Şu anda biz arazimizin içerisindeyiz. Arazimiz komple görmüş olduğunuz gibi telle çevrilmiş durumdadır etrafı. Yerimiz mükemmel bir yaşam alanıdır. Aynı zamanda turizm alanıdır, tarım alanıdır. Arkadaşlar Pamukova Türkiye'nin en çok verimli bir ilçesi durumundadır. En çok verimli ilçelerinden birisidir bu Pamukova. Pamukova'nın bu Kemaliye Mahallesi aynı zamanda Çilekli Köy ile bitişiktir. Türkiye'deki en önemli çilek yetiştiriciliğinin de önünde gelen bir yeridir burası. Bu arazimizin hemen üzerinde bulunan aracımızın hemen üst kısmındaki yer komple çilek bahçesidir. Şimdi o çilek bahçelerinde görüntüsünü almak için birazdan da orasını da göstereceğiz sizlere. Görmüş olduğunuz arazimizin resmi yolu mevcut olup arazimizin başına kadar resmi yolu mevcuttur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çilek bahçelerimizi görmektesiniz. Çevremiz komple çilek bahçeleri. Burada çilek festivalleri olur. Önemli bir üründür buralarda çilek bahçesi. Bu eşsiz arazimiz şu anda görmüş olduğunuz doğasını da görüyorsunuz. Bu güzel cennet köşemiz alıcısına hayırlı olsun.